Arkadaşlar kaputumuz hazır. Lokal kısmi boya.
Üstü?
Üstüne gerek yok. Orayı hiç elleme.
Yok oğlum, bura boyana, bura ben bura adam. Ver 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 ver.
Tamam, orayı da soldur hemen. Teneke yanında kardeşim. Aha yanında.
Şuraya ya şey geçsene.
Arkadaşlar tamponumuz. Tamam, onlara ben geçerim.
Bir yoklama geçsene usta.
Sen bir sıyırma geç.
Şuraya bir yoklama yapsana usta.
Su geç. Tamam geçeceğim ben onları. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ben yapıyorum. İsa Usta da ben boyamayacaktım. Orası da boyanmasın istedim ama boyayalım diyor. Boyayalım. Sıkıntı yok. Ben eri gece adam değilim kardeşim. Lokal bak kısmi yaptık arkadaşlar. Bir dükkanımız bile yok. Dışarıda çalışıyoruz elhamdülillah. Çok şükür. İşlerimizi maşallah diyelim arkadaşlar. Dükkanımız yok ama olsun. Bunun da arkadaşlar yanını, tamponlarını, arka bagajın üstünde kuşağını, çartını, cürtünü şey yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çekelim. Plakayı fazla göstermeyeyim adama, arabası şey olmuyor. Şu kulakları falan ayarlayacağım arkadaşlar. O benim işim. Duayen Usta her gösteriyor arkadaşlar. Yerimiz Samsun Eski Sanayi bölgesindedir arkadaşlar. Şu kapı boydan boya çizilsin arkadaşlar. Bıçak çiziği komple. Ben bunu lokal şekilde kısmi böyle kalem genişliğinde eksperde çıkmayacak şekilde boyuyorum arkadaşlar. Bu sanat meselesi. 30 senelik sanatkarım ben. Çalışmadığım yer kalmadı. Onun için mesleğimde şükürler olsun iyiyim elhamdülillah. Bak bunu burada zımpara yapacağım, ne güzel. Mis gibi sabah donarken macun çektim aracıma. Takoz da güzelce, bizim işimiz takoz işiyle arkadaşlar. Durumuna göre araç boyuyor, sıkıntı yok. Ha şu günün şartlarında usta dediğin adam her türlü iş yapıyor arkadaşlar. Ne yapalım? Ekmek parası bu. Ama fiyatlarımız orta yollu, uygun, pahalı. Yani hangi arabada hangi kaliteye göre çalışacaksak ona göre işçilik alıyoruz. Bıçak çizikleri zor bir işçilik biliyorsunuz. Bayağı uğraşıyorum. Ama eksperde falan çıkmıyor rengi tutturduğumuz zaman. Tutturuyoruz da rengi, sorun yok. Akrilik ve düz boyalarda, metal boyalarda tutturuyorum arkadaşlar güzel bir şekilde. Komple çizilsin bu araba baştan sona. Arkadaşlar yardımcı oluruz. Samsun Sanayisi Romatem Hastanesi'nin yanında. İletişim numaram 543 612 39 57'dir. Herkesi çaya da beklerim arkadaşlar. Duayen Usta gene sanatını her zaman konuşturur. Her zaman işini en güzel bir şekilde yapmaya çalışır. Fırında isteyene fırında boyatıyoruz. Ufak tefek lokallerde de çok iyiyim. Mesela şurayı arkadaşlar lokal boyayayım. Eksperde gene çıkmaz. Küçük parçaları lokal yapayım. Mini onarım denir ona. Lokal. Şu omuzda şurayı lokal yapayım arkadaşlar. Gene eksperde çıkmaz şekilde yapıyorum. İşimde sanatımda iyi olduğum için bedavadan sallamıyorum arkadaşlar. Sanatımda iyiyim elhamdülillah. Yapıyorum arkadaşlar. İşten yana sıkıntımız yok elhamdülillah. Niye? Şikayet eden de yok. Demek ki işimizi iyi yapıyoruz. Ona göre arkadaşlar işini iyi yapan kazansın diyor. Tamponda, gerçi tamponlar aksesuar geçiyor araçlarda. Parça olarak geçmiyor. Bak boya kalınlığı çıkmasın diye böyle kısmi kısmi astarlıyorum ben. Bu aracın plakasını gösterdik de sorun değil. Müşterinin kendi aracı. Satılık değil bu araç. Bak ufak tefek taş kırığı var diye orijinal bir araç. Orijinal bir kaput. Abimiz boyatıyor aracını.
Lokal kısmi kısmi ben macunluyorum arkadaşlar. Abone de olun. YouTube kanalım var. İsmail Tırık yazdığınız zaman Google Chrome'da çıkıyor arkadaşlar. İsmail Tırık YouTube kanalına da beklerim arkadaşlar sizleri. Destek olun. Günlük 1 milyona gidiyoruz görüntülenmede. Oradan da başaracağız. Arkadaşlar SMA hastaları, tip hastaları, çocukları annelerin babaların gözlerinin önünde, kardeşlerinin önünde eriyerek rahmete kavuşuyorlar. Bunun için diyorum ki ben her zaman destek olun YouTube kanalımıza. Onlara da destek oluyoruz. Devletimiz herkesten 20 TL alsa SMA hastası diye bir hastalık kalmaz. Silahlı kuvvetlerine de para toplasın abi. Herkesi buradan seviyor, saygılarla sunuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. SMA tip hastalarına elimizden geldiği kadar destek olalım. Onlara gerekirse kampanyalar başlatalım arkadaşlar. Herkese sevgiler. Kanalıma da abone olun YouTube'a.